Herkese merhaba, kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye geri dönüyorum. Woohoo! Arkadaşlar, çünkü neden biliyor musunuz? Nedeni yok. Ee, çünkü bence yani Toca Boca'ya girdim falan. Ben evimi düzenledim Toca Boca'da. En son atmış olduğum videoda e, karakter falan yapıyordum. Ama ben e, şey yaptım şu anda Toca Boca'da yani karakterimi oluşturdum, evimi falan düzenledim, eşyalarımı evime yerleştirdim. Yani şu an böyle ama yani P K X D daha eğlenceli gibi bence. Çünkü Toca Boca'da tek karakter konuşturuyorsun. Aslında burada da konuşturuyorsun ama burada yani çok yapacağınız yani çok çeşit oyunlar falan var mesela. Bu arada on dördüncü seviye oldum. Bakın şöyle göstereyim on dördü. Şimdi arkadaşlar ben e, e, seviye atlamaya çalışacağım. on beşinci seviye olmaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyim? kırk parça mobilya al. Alalım mı? Ay, ama elmas, ay elmas. Evet, elmasım da az, altınım da az. O yüzden e, sağlık dostuna on beş kez seviye atlat var. Yok. Neyse arkadaşlar, biz insanlarla takas yapalım. Ee, şimdi ben video oyunu diye söyleyeceğim. Ee, evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim bu videoda. Nasıl e, çok güzel fotoğraf çekilir onu göstereceğim bir de. Şimdi buraya geliyorsunuz. Herkesin e, kaykayı vardır. Çünkü e, kaykay, e, bakın şöyle kaykay diyorum. Bu herkese bedava veriliyor. E, şimdi böyle geliyorsunuz. Ben herkes için kaykayla yapacağım. Şimdi e, böyle yavaş yavaş gidin. Şöyle yavaş yavaş. Bu hızla gidin. Yoksa olmaz. Bu hızla gitmezseniz. Ve tamam. Şimdi kamerayı açın hızla giderken. Ve arkadaşlar bakın burada e, dans yeri açılacak. Bu danslardan seçmeniz lazım. Bir tane, yani seçmezseniz de olur ama ben bunun için ya şey yaptım. Mesela bu. Ama bakın suyun altında çekilmeniz lazım. Yani, ee, şimdi hmm, tamam. Bunun çok güzel yerine çekelim. Yok, yok, tamam. Şimdi çekelim.
Ses geldiyse çok özür diliyorum. Şimdi yeni güncelleme bu arada aşırı güzel. Cadılar Bayramı güncellemesi. Şimdi şu petime ee, bir güzellik <laughs> yapmak istiyorum. Ama yapamıyorum. Neyse. Ben süsleyeceğim. İsterseniz siz süslemeyebilirsiniz. Bu arada video üç dakika olmuş. <laughs> Ben bundan koyacağım. Şöyle. Ya da yok ya. Ben süslemeyeceğim arkadaşlar. Yani altını da. Yani bu şekilde e, çekilir. Şimdi e, hemen gidelim. Ne? Ha, tamam. Alalım alalım hadi hadi hadi. Bu arada yeni güncelleme ile ilgili e, teoriler, e, bakın bu Kuromi evi. Gerçekten çok güzel bu Kuromi evi arkadaşlar ya. Keşke bedava olsa. Değil mi? Herkese bedava olsa. Keşke yani. Her paket bedava olsa. Düşünsenize. Oyundaki herkes kreatör oluyor ve her şey bedava. Yani <laughs> admin böyle bir güzellik yapmaz, yapamaz tabii ki de. Çünkü yaparsa oyunun bir amacı kalmaz bence. Yani hiç uğraşmazsın yani. Bütün elmas senin olur. Bin elmas. Evet, şimdi buraya geldim. Bu yere. Ee, şimdi video oyunu diyeceğim. Ee, neden attıkları görünmüyor? Neyse. Şimdi arka... Canlı yayın. <laughs> Evet. Ben videoda şey yaptım. Gireyim. Şimdi ilk şey diyelim. Konuşalım onunla. Ee, merhaba yazalım. Videodasın. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen kalp atalım. Kalp gönderelim. Gülen paket. Ee, hangi? Sen şuna verir mi acaba? Çünkü bence aynı değerdeler. İkisi de yaygın olduğu için. Olur mu? Tamam. Tamam hadi değiştirelim. Bir şey olmaz. Ama değiş tamam değiştirdik. <laughs> Tamam. Bu arada teşekkür edelim. Teşekkürler. Teşekkürler dedim. Ee, şimdi arkadaşlar bakalım. Evet. <laughs> Evet, gene video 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 video. Evet. Şimdi. O. Renkli kedim. Hangi sadık dostu istiyorsun ya da? Böyle video altı dakika olmuş.
Efsane yani. Ya. Arkadaşlar ben biraz fakirim. Ya. Tek bu var. Bu var. Ama e, ona da yani bu gitmez yani, anladınız mı? Renkli kediye binek. Hediye almayı severim değil mi? Hediye almayı severim. Evet, hediye. Hoşuma gitti. Aa! <laughs> Delireceğim. Delireceğim. Ben de yok bacım. Dur ben de yok. Bakın. Ee, verelim. Ay. Arkadaşlar ben burayı biraz böleceğim. Yani şey yapacağım. <laughs> Munik. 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 Neyse. Tamam. Kanal kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Tamam. Hadi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bye bye. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, gelelim. Bakalım bakalım. Güzel petleri olan var mı acaba? Bakın şu nehir var ya, on dokuzuncu seviye. Ona bir istek atalım. Uyku ayıcığı varmış onun. Ateş tilkisi olan var. Başka? Ee, umut ayıcığı olan var. Yani çok kişide yani çok kişide iyi bir pet yok arkadaşlar. O yüzden bence buradan çıkalım. Başka bir şeye geçelim. Ee, hadi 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 hadi. Hadi artık. Tamam. Şimdi başka bir haritaya geçeceğim. Tamam. Oo. <laughs> Şuna istek atalım. Ayıcık otuz altı. Ne? Evet, ayıcık otuz altı ismi. Video mu? Ay. Bir anda şey gördüm ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz.
Ee, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ee, ay ne oldu? Tövbe estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar çok özür diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hep böyle oluyor biliyor musunuz? Bakın tabletim ben dokunmadan giriyor, tamam mı? Ondan sonra e, yani şey yapıyor işte, ne bileyim, farklı bir yerlere giriyor, anladınız mı? Ona gıcık oluyorum işte arkadaşlar. Ona gıcık oluyorum. Evet. Şimdi. Hmm. Tamam, sinirim, sinirliyim şu an. Çıktığı için. Neyse, bir şey olmaz. İnşallah tekrar çıkmaz. Evet. Bakın size şimdi bir A S M R yapacağım. Nasıl? <laughs> Oo, Pung tek boynuz olan var. Bu arada Pung tek boynuzuna şey veririm. Bu ayıcığı veririm. Merhaba. Merhaba. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yani video oyun. Şey ya lütfen. Pung tek boynuzu. Ya of ya. Verseydi vallahi o kadar mutlu olurdum ki. Ee, Yaren. Yaren. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz yani. Video yani videodasın. Yaren şu an videodasın. Ee, bunu anca arkadaşlar bunu veririm. Ee, <laughs> olur mu? Yok. <laughs> Çok çok rakun çok. Bu kadar var bende. Bu kadar var. Bu kadar var. Çok. Bu kadar. <laughs> Arkadaş. Verdi mi? Verdi mi? Şu an gözlerim kapalı, verdi mi? Vermiş. <laughs> Vermiş arkadaşlar. Tamam. O zaman tıklıyorum. Tamam. Şimdi. Aa, la? Bekle. Üçüncü seviyede ayıcı nasıl olabiliyor? Selam. Merhaba. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ako, k, k, k.
Evet. <clears throat> Ee, bunu dememiş o, tamam mı? Yani bunu e, şey yapmayın. <laughs> Kafaya takmayın. Bu videoyu düzenlerken buraları kessem mi? Yok ya da kesmem. Damlacım yok maalesef aşkım. Özel, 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 özel. Bekle. Özel bu. Özel. Bu özel değil mi şu anda? E çünkü eski güncellemede vardı. Şu an oyunda yok sanırım. Var mı oyunda bu? Bilmiyorum ama. Hayır. Ne hayır Damla? Özel. <laughs> Bu özel. Başka özelim yok vallahi Damlacığım. Buna da hayır dersen yani takası çıkarım yani takasla. Saat dost takas etmek istiyorum. Evet. Evet. Hangi saat dost istiyorsun? Bilmiyorum onu ya. Çok bilmiyorum. <laughs> Hangi sadık dostu hangi sadık dosta sahip olmak istediğimi bilmiyorum. Lanetli, lanetli ayı kardeş. Efsanevi bence buna yani. Efsanevi. Bakın what what ben bunun ismini pek söyleyemiyorum. Why neyse. <laughs> Hem wathulf ayıcığım. Ateş ejderhası. Bu önemli bence ya. Bu önemli. Dur bekle. Bu özel. Yani bakın ayıcıklar e, parayla satılıyor. Para, gerçek parayla satıldığı için yani bence bunun çok değeri var. <gasps> Oh! <laughs> Arkadaşlar verseydi valla o kadar şoka girerdim ki. Ay şu, şu çok güzel. Bu çok güzel. Evet bakıyoruz, bakıyoruz. Ya bence burada da çok iyi olan petler yok yani peti olan yok. Anca Punk tek boynuzlu, bir de doğa ayıcığı olan kız ve şu uyku ayıcığı olan kız. Ve şu. Bakın ben şuna çok şaşırdım. Üçüncü seviyede benim anca rakunum vardı. Şu kıza bakın. Hem de bu binek. Binek ayıcığı var üçüncü seviyede. Benim daha binek ayıcığım yok arkadaş ya. Neyse. Arkadaşlar bu kız bence hemen kreatör olur. Çünkü çok şanslı bir kız.
Evet. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet, A S M R. Girelim oyuna. Girene kadar A S M R. Girdi. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Bak, paylaşımcı ayıcık çok güzel. Wathulf ayıcığına paylaşımcı ayıcık verir mi? Joker sadık dost istiyor. Joker sadık dostum olsaydı verirdim ama ne vereceğine bağlı verirdim. Benim sa- Joker sadık dostum vardı ama takas ettim. Ay. <laughs> Siz bana kafayı takmayın. Hmm, net ayıcı. Aa, tamam benim var, benim var. Lütfen, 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 lütfen. Benim var. Hayır. Onu vermesin lütfen. Onu vermesin lütfen. Ya lütfen onu vermesin. Ya lütfen ona verme. Bak benden al kızım. Benimkisi daha güzel. Hem de video oyunu. Benim Arkadaşlar bu kız fakir olabilir mi? Ama seviyesi de iyi bence. on iki. <laughs> Ya bende var. Video on yedi dakika olmuş. Bu arada. Ya lütfen. Hayır ya. Aa! Hayır ya. Hayır olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya oh, lütfen. Ceylin. Oo, Ceylin. <laughs> Ee, bugün. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ee, şeyin var mı ya senin? Bekle. Şeyin var mı? Ee, doğa. Doğayıcı var mı? Var mı? Var mı? Doğayıcı. Ama kesin vermeyecek. Bir dakika bekle dedi. Bir dakika bekle dedi. Bekle dedi. Ya ama ya lütfen. Ceylin.
Lütfen. Lütfen. Duayı. Lütfen duayıcı. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video. Tamam. Tamam. Ceylin P K X'de. Tamam. Şimdi bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yani video. Evet. Duayı lütfen, lütfen. Bu yıldızı olacak verirse duayıcını. Videonun yıldızı olacak. Duayı okuyorum. Çekiliş var. Katılacağım mı? Evet, evet. <laughs> Evet. Bu kızın ne kadar çok şey varmış ya. Evet, evet, evet. Katılacağım, gel. Tam nereye geleyim? Tam geliyorum, nereye geliyorum? Üf, tamam geliyorum işte. Allah Allah gel. Tamam geliyorum. Evet, evet, evet. YouTuber olduğum için yasak. Gönderimin, göndermenin ne? Herkese verdim. Vermen lazım. Gönder. Yemin etti. Arkadaşlar vermezse vermez vermez şikayet vermezsen şikayet yazdım, herhalde anlar. Vermezsen şikayet ederim yazdım. Anladım ama kanalıma abone ol. Tamam.
Vermezse yeminle şikayet ederim. Ver. Şimdi arkadaşlar vermezse yemin ederim. Bak kazıklandı, kazıklanacağım. Teşekkürler. Ekle, ekliyorum. Sıra bende. Hadi. Sıra sende, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi. Hadi. Bir dakika bekle diyor. Bir dakika. Hop hop. Sen dur. Bakın buram açık. Vermezse eğer şu hani şey yeri var ya şurası. Oraya tıklarım. Şikayet ederim. Seni kurtarmaya geldim. Nereden internet dostu istiyoruz. Dua yiyeceğiz. Diyorum ben. Binek dua yiyeceğiz. Allah kahretsin. O kız nerede? Arkadaşlar. Kızın şeyi elimde. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Hemen şikayet ediyorum. Şikayet ediyorum.
Kötü davranış. Petimi çaldı. Bakın arkadaşlar ne dedim? Şikayet ettim. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.